Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz LEGO Batman iki D C Super Heroes'un kırk sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Evet. En son Gotham şehrinin güney tarafındaki k-, kötü adamları haklayıp aynı zamanda masum insanları kurtarmıştık. Evet. Bugün de Gotham şehrinin kuzey tarafındaki eğlence merkezi var. Amusement Hall İngilizce adıyla. Oradaki küp parçalarını alacağız. O bölgedeki küp parçalarını. Daha doğrusu. Evet. Hazırsanız başlıyorum. Tamam. Yere iniş yaptık. Amma da çok varmış. Bulunduğumuz bölgeye baktık şimdi. Tamam.
Excuse me, sir.
Hadi başlayalım. Evet. Oradaki eşyaları parçaladık ve küp parçasını aldık gördüğünüz gibi. Evet. Bakalım başka nerelerde altın küp parçası var. Tamam. Buradan gideceğiz şimdi. Daha doğrusu buradan gidelim. Tamam. Şu dönme dolapta birazcık tur atalım. Biliyor musunuz arkadaşlar, ben beş altı yaşındayken de dönme dolaba binmiştim. Ve çok eğlenceliydi. Evet, şimdi ikinci tur atıyorum. Ama sonra ayağım ne cam batmıştı. Dönme dolap eğlencesi kötü bitmişti. Ve evet, dönme dolap binme karşılığında da bir altın küp parçası daha aldık gördüğünüz gibi. Tamam. Bakalım buralarda ne varmış. Şu dört şeyi vuralım hemen. İşte yarasaları açtık. Ve bir küp parçası daha aldık gördüğünüz gibi. Tamam. Şu oltayla bir oyun oynayalım. Öf. Bunun bir de yavaş hareketi var. O çok sıkıcı işte. Oh, bir türlü isabet ettiremiyorum dedim ve şimdi ettirdim. Ve bir küp parçası daha aldım gördüğünüz gibi. Tamam. Bakalım başka nerelerde var.
Tamam, şimdi o timsahı parçaladık. Şimdi o timsahı da parçaladık. Ve bir küp parçası daha aldık. Gördüğünüz gibi. Tamam. Şu sandalyeye binelim. Şimdi yukarı geldik. Evet. Buradan hop aşağı kayalım. Oo, başım döndü ya. Ha, neyse ama kayma karşılığında da bir küp parçası daha aldık. Tamam, hadi gidelim. Tamam. Şimdi şunları açalım. bir, iki, üç, dört. Tamam, açtık. Ve bir küp parçası daha aldık gördüğünüz gibi. Bakalım başka nerelerde görevler var. Ah işte. Bir timsah parçamı daha. Bir ve iki. Evet. Bir küp parçası daha aldık gördüğünüz gibi. Küp parçası fışkırıyor diyebiliriz. Tamam. Şimdi Robin Hazard kostümüne donandı. Tamam. Şuraya suları koyalım. Bu bir olacak. Bu bir. Bu iki. Tamam, suyu doldurduk şimdi. Doldur, doldur. Bu da üç. Evet. Suları doldurduk. Ve bir küp parçası daha aldık gördüğünüz gibi. Tamam. Bakalım başka neler var. Evet, şimdi şunları parçalayalım hemen. Tamam. Bir küp parçası daha aldık. Pekala. Bakalım bakmadığımız nereler varmış. Aa, yine su doldurma. Tamam. Hemen ilkinden başlayalım. Tamam. İlkini doldurduk. Ama suyumuz azaldı. Hemen su doldurmamız gerek. Bu da şimdi iki edecek. Bu da iki etti. Bu da üç etti. Tamamdır. İşte karşılığında da altın küp parçasını aldık yine gördüğünüz gibi. Tamam. Şu oltayla şu ördekleri alalım hemen. Tamam. Karşıya geçelim.
What can I do for you, sir? On its way, sir.
Tamam. Bat teknesi. Onunla da şimdi dolaşalım. Tamam. Yarışı yapıyorum gördüğünüz gibi. Bakalım daha ne kadar var. Bitmek bilmeyen yarışmış bu da. Ha, hele şükür yarış bitti. Ve altın küp parçasını da aldık gördüğünüz gibi. Tamam, uçalım. Bakalım başka nerelerde küp parçaları var. Tamam. Şu ördekleri alalım şimdi. İki. Evet, çok kolay oldu nedense. Ve altın küp parçasını da aldık gördüğünüz gibi. Tamam. Bir küp parçası da aldık şimdi gördüğünüz gibi. Evet, şurada timsah parçalama var. Hemen onu halledelim. Tamam. Bir küp parçası da aldık şimdi gördüğünüz gibi. Tamam. Şu çarşı aman çarpışan arabalarda biraz oynayalım ve bir küp parçası daha alalım.
Tamam. Dolanalım. Çarpalım şuna. Yani Robin'e. Ve bir altın küp parçası daha alalım. Tamam. Sonunda bitti. Ve altın küp parçasını şimdi aldık. Tamam. Şu kahve şeylerin olduğu şeylere bindik. Ve birazcık dolanıyoruz. Yani kendi eksenimiz etrafında dönüyoruz diyebiliriz. Evet. Hallettik onu da. Ve bir küp parçası daha aldık gördüğünüz gibi. Tamam. Bir küp parçası daha aldık şimdi gördüğünüz gibi. Tamam, şuraya suları koyalım. Ve bir küp parçası daha alalım. Tamam. Hallettik istenilen şeyi ve bir küp parçası daha aldık. Tamam. Heh, durdular çok şükür. Şunun şeylerde dolanalım. Yalnız bunlar da çok değişik görünüyor.
Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi bir küp parçası daha aldık. Tamam. Şimdi şuna bindik. Dolanıyoruz şimdi. Amanın. Suya girdik. Tekrar yukarı çıktık. Tamam. Tekrar yukarı çıkalım. Hop inelim. Çıkalım inelim. Tamam. Bundan sonra da zaten bitecek arkadaşlar. Evet. Şimdiden de sizinle vedalaşayım. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Balor kırk üç S Gameplays ve Anakin Skywalker videosu attığım iki kanala da abone olursanız sevinirim. Evet, videolarıma da like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapmayı unutmayın. Evet, bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi hepsini tamamladık. Hoşça kalın.